Şimdi doğumdan başlatalım dediniz madem tarih. <laughs> 1950 Kırıkkale doğumluyum. İlkokulu, ortaokulu, ilkokulu Kırıkkale'de, ortaokulu Elmadağ'ında, sanat okulunu Kayseri'de makine bölümü, torna tesviye bölümünden mezun oldum. 1970'te Yıldız Üniversitesi'nin makine mühendisliği bölümüne girdim. 1975'te de Yıldız Üniversitesi'nin makine mühendisliğinde mezun oldum. 76, 77, 78'e kadar askerlik ve bu şeylerimiz bitti. Çalışmamız devam etti. Askerlik de bitti. Ondan sonra 78'de Karataş Makina firmasını kurduk. Ve 78'de madem plastik tarihçesi olacaksa bu konu, plastiğine biz 1978'de tanıştık. 1978'de ekonomik durumlar çok daha sıkıntılıydı. Günde 4 saat elektrik gelmiyordu. Plastik üretimi de her sektör büyük sıkıntıdayken bir firmada çalışan bir abimizin, bir mühendis abimizin şeyiyle PVC mikseri talebiyle plastiğiyle tanışmış olduk. O arada da plastik makineleri, kablo makineleri veya değişik makinelerle ilgili çalışmalarımız oluyordu. Yani değişik firmalarda da çalıştım. Askerlik bittiği zaman bir asansör firmasında çalıştım askerlikten önce. Ondan sonra bir Türkiye Nükleer Araştırma Merkezi, Çekmece Nükleer Araştırma Merkezi'nde bir seneye yakın çalıştım. Ondan sonra Mensuce Santral İplik Fabrikası vardı. Şu anda kapandı. Onlar orada çalıştım. Ve o arada plastik işi dediğim gibi Anka Kablo diye bir firma vardı 500 evlerde. Bu firmanın ihtiyacı olan PVC mikserini yapmak için Başladık ve plastiğle tanışmamız o şekilde oldu. Tarih bizde tarihçesi plastiğin 1978'dir Karataş makinede. Kablo firmaları 5-6 tane kablo firması vardı ve de İstanbul'daydı zaten onlar da. Yani işte ilk dediğim Anka kablo, Üntel kablo, Hontel kablo, Pamukkale kablo, Özgüven kablo. Sonradan hepsi birbirinden çoğaldı. Kablo fabrikalarında daha çok şeylerimiz oldu. Ondan sonra PVC levha, işte Delta plastik vardı. PVC ambalaj malzemesi levha yapıyordu. Ondan sonra poşet makineleri ve diğer şeylere de kısmen girdik ama biz hep PVC'de kaldık. Onlar polietilen, polipropilendir. Biz bugüne kadarki şeyimiz, gelişimizde ağırlık olarak hep PVC olarak gelmiştir. Yani PVC üretimi o günde Türkiye'de ihtiyacının %25'ini karşılıyordu. Üretimi %75'i dışarıdan geliyordu. Bugün de %25'ini üretim olarak karşılayabiliyor ham maddenin. %75'i halen Türkiye'nin ihtiyacını dışarıdan karşılanıyor. Yani PVC ham maddesinin üretimi PVC ile ilgili olanını söylüyorum. Gerçi diğerlerinde de ona yakın yurt dışından geliyor. Yurt dışından geldiği halde de makine sektörümüz gelişti. Yani plastiği Türkiye iyi kavradı, çabuk kavradı, üretimini çabuk kavradığı için ben öyle tahmin ediyorum. Makinasına, kalıbına ve plastik eşya üretimine hızlı şey etti ve hızlı büyüdü. Türkiye Avrupa'nın ikinci üretim kapasitesine sahip. Almanya birinci kapasite üretiminde, Türkiye ikinci, İtalya'yı 3-4 sene önce İtalya ikinciydi, biz onları geçtik. PVC mikseri o kısmen kopya çekme gibi de başlangıç öyledir. Yani şu makinenin benzeri olsun denildi ama ona benzetmemize de imkan yoktu. Yani o günün elimizdeki imkanlarla o malzemeyi o ölçülerde kesecek, bükecek, şekillendirecek, bilmem ne edecek imkanlarımız yoktu. Kaynatacak kaynak makinamız yoktu, bilmem ne. Birçok şeyler yoktu. Çok zor şartlarda başladık ama kendi şartlarımıza göre geliştirdik hep. Bizim o günkü şeyimiz, hedefimiz Avrupa'ydı. Avrupa'da da bizim o zaman iki rakibimiz vardı Almanya'da, iki rakibimiz vardı İtalya'da, işte bir rakibimiz vardı İspanya'da. Onların ne yapıyorsa biz de onu benzetiyorduk hep ve zamanla Onların seviyesine geldik ve onların seviyesini de esasında mühendislik olarak, kalite kontrol olarak, malzeme olarak, üretim teknolojisi olarak onların seviyesine geldik ve onların seviyesini de geçtik işin şeyine bakılırsa. Yani şimdi benim Avrupa'daki, İtalya'daki rakiplerimde veya Almanya'daki rakiplerimde benim tecrübemde bir şey yok, mühendis yok. Genel fuar oluyor yalnız. Çünkü fuarda herkes bir şey görmeye geliyor. Yani fuarla ilgili yine şey dersek bizde her sene fuar oluyor. Almanya'da 3 senede bir fuar oluyor. Şimdi bu sene yine Almanya'da fuar var. Biz Almanya'daki fuara da katılıyoruz. Dünyanın bir numaralı fuarı, büyüklük, tanıtım şeyi olarak dünyanın her yerinden oraya müşteri gelir, teknoloji gelir. Şimdi biz onlarla konuştuğumuz zaman fuarlarda bizde niye her sene fuar oluyor, sizde niye 3 senede fuar oluyor dediğimiz zaman bize diyor ki biz bir sene Ar-Ge araştırma geliştirme yaparız. İkinci sene üretimi yaparız. Üçüncü sene o makineyi çalıştırır, neler olduğunu görürüz. Ondan sonra fuara getirir, koyarız ki ha biz bu yeniliği ve bu şu ölçülerde şu makineyi yaptık deriz. Şimdi bizde o yok. Biz her sene fuara katılıyoruz. Her sene yenilikte yapabildiğimiz kadar yapıyoruz. Ama çok büyük şey değil yani. Çin'de 2 senede bir fuar oluyor. Çin'de de aslında her sene fuar oluyor ama Çin'de 2 sene olmasının birisi Şangay'da oluyor. Ertesi sene Guangzhou'da oluyor. Ara çok uzak bir mesafe olduğu için 2 senede bir oluyormuş gibi oluyor ama her sene esasında Çin'de de fuar oluyor. İtalya'da 2 senede oluyor, Almanya'da 3 senede oluyor. Çin'dekini kıyaslayamıyoruz ama Avrupa'dakini kıyaslıyoruz. Çin yani fiyatı hiç belli değil Çin'in. Yerine göre belli bir şeyin içerisinde eşantiyon gibi verecek şekilde de sattığı oluyor. Konteynerde boş yer var, oraya bir tane de bundan atalım diyerek verdiği oluyor. Çin'de sabit bir fiyat yok. Bunu nasıl şey diyorlar onu çözemedik. Ama Avrupa'nın fiyatı sabit. Avrupa'nın fiyatı sabit olunca bizim fiyatımızda Avrupalı'nın malzemesi de dolar bazında, biz euro bazında, bizimki de dolar bazında, euro bazında. Oraya göre kıyaslama yapabiliyoruz ama şeye göre kıyaslama yapamıyoruz. Çin'e göre kıyaslama yapamıyoruz. Hindistan'a, Hindistan 4 tane rakibim var Hindistan'da ama Hindistan'ın dünyaya açılmış şeyi yok. Hindistan kendi içerisinde 4 tane firma var mikser yapan. Ama onlar da Çin'de yaptırıyor. Yani Çin'e gittiğim zaman fuarda Hintli firma, Hindistan'ın en eski mikser yapan firmasıyla tesadüfen bir mikser yapan firmaya, Çinli firmaya gidelim dediğimiz zaman o firma bizi aynı arabada buluşturdu. Bizi de onu da oraya fabrikasına götürürken Şangay'a 200 kilometre mesafede Lian suyu da olması lazım. O tarihte Hintli, ben vardım orada nasıl yaptıklarını görmek için, hangi şartlarda ne yaptıklarını görmek için gidiyorum. Hintli benden sonra oturdu, onlar şurası şöyle olacak, burası böyle olacak, burası böyle olacak. Kendi makinesini orada yaptırma şeyiyle gitmiş. Dolayısıyla Hintli de Çinli'yi çalıştırıyor şu anda. Bizim de çalıştırmamız lazım ama biz <laughs> 4-5 kat Avrupalı'yla bizim fiyatımız arasındaki fark. Şimdi bunu da Avrupalı'yla şey diyoruz, görüşüyoruz. Diyorum ki ben sizin fiyatınızın yarısına size makine yapacağım. Yani bana bir soru soruyor. Diyor ki fuarda sen ne değişiklik yaptın makinalarında diye soruyor. Ben o zaman o soruyu düşünüyorum. Diyorum ki bu bana bu soruyu sorduğuna göre benim mühendisliğimi, kalite kontrolümü, işçiliğimi, teknolojik değişiklikte yapabileceğimi bildiği için bana bu soruyu soruyor. Ha o zaman ben buna nasıl bir cevap vereceğim? Soruya soruyla cevap vereyim. Ben değişiklik yapmadım, siz ne yaptınız deyin. Soruya soruyla cevap veriyorum. Onlar da bana diyorlar ki bizde de fazla bir değişiklik yok. Değişiklik yaptığımız zaman büyük problemlerle karşılaşıyoruz, bunu biliyorsun. Bizdeki değişiklik nedir? Aksesuarlarda, boyada ve değişik şeylerde. Ha o zaman ben kendimi daha cesaretli görüyorum. Diyorum ki sizin fiyatınızın yarısına ben size makine yapayım. Mühendisliğim, kalite kontrolüm, teknolojim hepsi tamam, seninle rekabet ediyorum. Ben 10 tane satıyorsam sen bir tane satıyorsun Türkiye pazarına. Niye? Fiyatın çok yüksek. Onun için düşünmedik diyor böyle bir şey. Ha düşünün, bundan sonra fuara ben de katılacağım dediğim zaman o zaman daha şey geliyor. Bak Çinli gelmiş buraya 16.000 kilometreden, ben geleceğim 3.000 kilometreden dediğim zaman düşünmemiz lazım diyor. Dolayısıyla Avrupalıya göre bizim fiyatımız düşük, kalitemiz aynı, kapasitemiz aynı, fiyatımız düşük.
Siz niye düşürmüyorsunuz dediğimiz zaman diyor ki bizdeki işçilik, bizdeki genel masrafların hepsinin çok yüksek olduğunu, işte o günkü şartlarda sen 300 dolara adam çalıştırıyorsun, ben 3000 dolara adam veya euroya adam çalıştırıyorum. Benim maliyetim sade işçilikten senin 10 mislin. Hadi senin randımansızlıktan biraz daha şeyin gelse yine de bizim maliyetlerimiz yüksek, düşüremiyoruz diyor. Şimdi orada biz mikserle başladık bu işe, plastiğinden mikserle tanıştık ama bugünkü geldiğimiz nokta artık PLC uzaktan kumanda sistemine kadar geldik. Artık bugün bizim burada yaptığımız bu mikserin üzerine otomatik tartım, dağıtım, silo depolama, paketleme sistemleri hepsi gelişti ve uzaktan kumanda edecek şekilde buradan biz Casablanca'daki makinamızı görebiliyoruz, çalıştırabiliyoruz. İşte Taşkent'teki makinamızı görüp çalıştırabiliyoruz, kontrol edebiliyoruz. Artık telekomünikasyonun şeyi, işte internetin bağlantısı, elektronik sistemler ve pano sistemlerinin de bunlara uyum sağlamış olmasıyla biz artık dünyadaki makinamızın nerede, kaç şarj yaptığı, kaç kiloyla çalışıyor, hangi sıcaklıkta, hangi şeyde yeterince gelişti esasında. Yeterince devlet desteği olmadığı için yeterince büyümedi. Makine sektörünün olduğu gibi kaderi budur Türkiye'de. Yani biz ve plastik makinesi imalatı yapan zaten dolaşacaksınız hepsi dünyanın her yerine. Almanya'da makine satan var, aynı plastik makinasını. Afrika'ya da dünyaya satıyorsak biz o zaman teknoloji olarak Avrupa'yla da Amerika'yla da dünyayla rekabet ediyoruz. Aynı şartları sağlıyoruz demektir bu teknoloji olarak. Fiyat olarak çok düşük rakamlardayız. Niye? Büyük firmalar Avrupa'dan, Amerika'dan bilmem nereden büyük rakamları vererek alıyor. Bizim kar marjlarımız çok düşük. Öbür türlü kar marjımızı onlarla orantıladığımız zaman bizim satma şansımız kalmıyor. Mecburen maliyet artı az bir karla aynı teknolojiyi, aynı kapasitedeki makinayı dünyaya satıyoruz. 2000'e kadarki olan yıllar. O da nereden geliyor? Onun da şeyi şu, benim tahminim. Yani 75 petrol krizi, 78, 80 bizdeki çalkantıların sonunda 90'a kadar biz bu işleri öğrendik. Yani 89, 88 Rusya'nın dağılması, 1918 Çar İhtilali, 1978 Rusya'nın perestroikası, dünyaya açılması bizim de açılmamızı sağladı şeklinde görüyorum ben. Yani bizim büyük pazarımız Rusya oldu. Rusya'nın ihtiyacını karşılama şeklinde oldu. Araplarda da aynı şey, aynı ekonomi aynı hızda büyümedi. Rusya bir anda patladı ve Rusya bütün dünyadan bir şey mal almak istedi. Türkiye'den çok aldı. Türkiye 70 milyonluk nüfus o günkü şartlarda 240 milyon Rusya'nın ihtiyacını karşılıyor. Kapısını, penceresini, camını, plastiğini, perderayını, kablosunu, hortumunu, her şeyini karşılıyor. Türkiye'nin ihtiyacını karşılıyor, Arapların ihtiyacını karşılıyor. O zaman Türkiye ekonomisi nedir? Üretimin ihtiyacının %30'unu kendi kullanıyor. %70'ini dışarı satıyor. O zaman plastik sektöründeki de en hızlı büyüme benim şeyim Rusya'nın şeyinden sonraki 90'dan 2000'e kadar. 2000. O zamana kadarki şey de bizim İtalya bilmem neye yetişmemiz de 2005, 2006, 2010 gibidir. Orada da bu sefer Amerika krizi ve Avrupa krizinin çıkması yine bizim büyümemize yardımcı oldu. Yani o ihtiyaçları o ülkelere makine satma, plastik eşya satma, yani tekstil satarken farklı şeyler satmaya başlandı Türkiye'de. Plastik sektörünün en büyük sorunu ham maddenin Türkiye'de üretilmiyor olması. Tahmin ediyorum herkesin şeyde de budur ama buna rağmen Türkiye plastik eşyayı Avrupa'da ikinci kapasitede üretiyor. Bu da bizim makinamızla, öbürünün kalıbıyla, öbürünün elemanıyla, öbürünün bilmem nesiyle yani bir üretim sağlanıyor Türkiye'de. Yani Avrupa'nın ikinci sektörü olabilmek ve onu devam ettirebilmek zor iş ama sıkıntımız nedir dediğin zaman ham maddenin üretilmemesi. Bizim plastik sektörünün bir şeyi, Toplayıcı bir kuruluşu. Fuarlar dolayısıyla, şeyler dolayısıyla görüşme neticesinde işte üye kaydetme şeklinde bir tanışmalar oldu. Yani bu sektör patlamaya başladığı zaman herkes birbirlerini konuşuyor, görüşüyor ve fuar vesilesiyle de şey etmiş oluyor. Ondan sonra üye olduk. PAGEV ne yapacak? PAGEV de kendi çapında madem tarih oluyor, tarihçe, tarihi bir şeyler konuşuyoruz. PAGEV'in varlığı neye yarıyordu? PAGEV işte üyelerine ne yardım yapabilir, ne yapabilir şekli fuarcılığına başladı. Yurt dışı fuar düzenlemeye başladı PAGEV. Yurt dışı fuara katılmak isteyenleri işte grup oluşturuyor, fuarlara götürüyordu. Bir fuar, iki fuar, üç fuar. PAGEV'in başkanıyla da yakın görüştüğümüz için artık bir gün başkana dedim ki yeter artık fuar turizmi bir şey etsin, bitsin de biz fuarlara katılalım. Türkiye'de fuarlara katılıyoruz. Eksiklerimiz çok ama katılıyoruz. Bir de yurt dışı fuarcılarıyla bir anlaşma yapın, bir şey yapın da PAGEV olarak madem bizi temsil ediyorsunuz, yurt dışı fuarlara katılalım dedik. O günkü başkan Hayrullah Yelkenci zaten görüşmüşsünüz. O girişimde bulundu. İlk İtalya fuarından bir yer istendi. Fuar organizasyonundan görüşüldü. Ondan sonra yurt dışı fuarlara PAGEV'in şeyiyle katılmaya başladık. PAGEV'in organizasyonuyla. Benim özel olarak PAGEV'in başkanı Yavuz Eroğlu'nu Avrupa Plastikçiler Derneği Başkanı yapmak istiyorum. Biz Avrupa'da ikinci büyüklükteki bir sektör isek, biz Avrupa Plastikçiler Birliği'ne de kayıtlıysak, oranın da üyesiysek, orada da bizim derneğimizin başkanı oranın derneğinin başkanı olsun diye şey diyorum yani. Böyle de bir gücümüz varsa bu gücümüzü orada da Avrupa'nın fonlarından istifade, Avrupa'nın teknolojisinden istifade, Avrupa'da da aynı şekilde bir kuruluş varsa o üyelerine ne sağlıyorsa PAGEV de bize bunu sağlıyor. O zaman orada da başkan olsun, orandan farklı bir şeyler daha buraya getirilebilir kanaatinde olduğum için bunu destekliyorum yani. Ve işte üretimin %70'i dışarıya satılıyor, iyi demektir bu. Türkiye'deki üretim kapasitesi. Geleceğe de iyiye gidecek demektir. Yani şeye gitmez. Sade iç piyasadaki krizlerinin tamam bir poşet krizi çıkarıldı, bir bilmem ne çıkarıldı. Ama plastiğin ihtiyacı var. Yani bu ihtiyaç Türkiye'nin ihtiyacı karşılandığı gibi dünya ihtiyacı da karşılanıyor.
Dolayısıyla iyiye gidecek diyeyim ben şey diyorum. Sektör çalışıyor, herkes çok dürüst çalışması lazım. Hesabını çok iyi bilmesi lazım. Dünya ile irtibatını kesmemesi lazım. Dünyaya çalışması lazım. Çünkü sadece Türkiye'ye çalışmaması lazım. Türkiye çalışırsa zaten uzun çalışamaz. Uzun süre çalışamaz. Bu imkanlar da var. Artık dünya bizi tanıyor. Biz dünyayı tanıyoruz. Plastik sektörü olarak da, diğer makine sektörü olarak da tanınıyoruz, şey diyoruz. Referanslarımız var dediğim gibi bütün dünyada. Bütün üreticilerin, makine üreticisinin de, plastik üreticisinin de bütün dünyada referansları var. Dolayısıyla iyi olacak diyoruz.